Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda oldukça lezzetli ve çok pratik, kolaylıkla yapabileceğimiz portakal soslu muhallebi tarifim var. İlk olarak tencereme 1 litre sütümü alıyorum. 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 2 yemek kaşığı un ekliyorum. 1 su bardağı şeker ekliyorum. Tel çırpıcıyla malzemelerimi karıştırıyorum. Unutmadan hemen bir fiske tuz ekliyorum. Tekrar çırpıp ocağıma alıyorum. Muhallebimi sürekli karıştırarak göz göz olasıya kadar pişiriyorum. Evet, muhallebim kaynamaya başladı. Göz göz oldu. Bu esnada hemen bir tatlı kaşığı tereyağımı ekliyorum. Dilerseniz margarin de ekleyebilirsiniz. Bir tur karıştırdıktan sonra vanilya ekliyorum. 2 yemek kaşığı labne peyniri ekliyorum ve güzel bir şekilde çırpıyorum. Muhallebim istediğim kıvama geldi. Kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Muhallebim bu şekilde hazır. Muhallebimi servis edeceğim kaplarıma dolduruyorum. Kuplara doldurmuş olduğum muhallebimin ılıması için bir kenara alıyorum. Tatlımın portakal sosu için 2 su bardağı taze sıkılmış portakal suyunu tencereme alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Malzemeleri güzel bir şekilde karıştırıyorum. Portakal sosum göz göz olasıya kadar karıştırarak kaynatıyorum. Evet, portakal sosum kaynamaya başladı. Yarım tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Ve çırpmaya devam ediyorum. Portakal sosum bu şekilde hazır ve çok bekletmeden ılımış olan muhallebinin üzerine kaşık yardımıyla döküyorum. Portakal soslu muhallebimiz bu şekilde hazır. Ben tatlımın üzerini soğuduktan sonra portakal dilimi ve kırılmış fındıkla süsledim. Sizler de dilediğiniz şekilde süsleyerek servis yapabilirsiniz. Pratik bir şekilde yapabileceğimiz çok lezzetli güzel bir tarif. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer ki tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.